İntegral Forex TV'den herkese merhaba. Karşımda Emrah Lafçı var. Hoş geldin Emrah.
Hoş bulduk K.
Evet Emrah, çok önemli konu.
Son zamanların favori konusu halka arz.
Evet, bu kadar halka arzın yapıldığı bir dönemde bu konuyu işlemesek olmazdı. O zaman başlayalım sözlük tanımıyla.
Aslında halka arz geniş bir kavram. Sermaye piyasası araçlarının alınması için halka yapılan bir çağrıdan bahsediyoruz. Ama biz şu andaki konumuz pay senetlerinin halka arz edilmesi. Şirketler daha önce de videolarda konuştuğumuz gibi işlevlerini yerine getirmek için kaynağa ihtiyaç duyarlar. Bu kaynakları yabancı kaynaklar ve öz kaynaklar olarak ikiye ayırmıştık. Yabancı kaynaklar borç, kredi vesaire. Öz kaynaklarsa şirketin ortaklarının şirkete koyduğu paralar. Şimdi bu kaynağı, yani öz kaynağı arttırmanız için ya mevcut ortakların bir para koyması lazım şirkete ya da yeni ortak bulmanız lazım. İşte bu yeni ortak bulmak amacıyla halka yapılan çağrıdan bahsediyoruz aslında halka arz derken. Şirket faaliyetlerini gösteriyor, kapalı, 3-4 tane ortağı var diyelim. Ama halka arz olduğu zaman binlerce yeni ortağı oluyor. Burada iki tane önemli kavram var. Onu mutlaka söylemek lazım. Şirketin mevcut ortaklarının paylarının satışı vesilesiyle bir halka arz gerçekleşebilir. Ya da sermaye arttırmak, yeni taze para koymak suretiyle de halka arz gerçekleşebilir. İkisinin aynı anda yapıldığı bir durum da olabilir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şirket kendi ortağının %5 payı var, diğer ortağın %10 payı var, diğerinin %20 payı var. Bu ortaklardan bir tanesi ben %2'yi satacağım, diğeri ben payımın %3'ünü, toplam payın %3'ünü satacağım gibi bir motivasyonla da yola çıkıp bunları halka arz edip buradan kendisi bir para alabilir. Diğeri mevcut ortaklar duracak ama yeni şirkete taze para gelecek. Bunun ikisinin arasında ne fark var? Bunun ikisinin arasında çok önemli bir fark var. İlk durumda şirkete gelecek herhangi bir para yok. Ortaklar kendi paylarını satıp paralarını çıkıyorlar ya da bir kısmını çıkıyorlar. Ama ikincisi daha önemli. Şirket kendi faaliyetlerini daha fazla kaynakla gerçekleştirmek için halka arz oluyor.
Peki Emrah, halka arz nasıl yapılıyor?
Halka arz olmak için bir kere ortada bir anonim şirket olması lazım. Bu şirketin belli koşulları sağlıyor olması lazım. SPK'nın ilgili tebliğlerinde bu koşullar var. Ondan sonra bir karar alınıyor şirketin içinde tabii ki ve sonra başvuru yapılıyor. SPK bu başvuruyu inceliyor ve bu başvuru eğer uygun görülürse SPK tarafından sonra işte ilerleyen dönemde borsadan da bir onay alınıyor. Ve şirketin halka arz olmasına ilişkin SPK'nın onayını alınmış olduğunu biz görüyoruz. Tabii burada şirkete düşen bir sürü sorumluluk var. Şirketin yükümlülüğü var. Önemli bazı belgeler var halka arzlarda. Yatırımcıların mutlaka buna dikkat etmesi gerekiyor. Bunlardan bir tanesi izahname. İzahnamede şirketin ne olduğu, bilançosunun ne olduğu, bugüne kadarki faaliyet, son 3 dönemki bilançosunun bugüne kadarki faaliyetleri, neden halka arz gerçekleştiriliyor? Halka arz gerçekleştirilirken hangi yöntemle gerçekleştirilecek? Mevcut paylar mı satılıyor, yeni pay arttırımı mı gerçekleştiriliyor? Bunların hepsi mutlaka izahnamede yazıyor olması lazım. Bu izahnameyi okumadan bu paraların, kaynakların da bir de nereye kullanılacağının da izahnamede biz olduğunu görüyoruz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Şimdi sen bir şirketi halka arz ettiğin zaman oradan gelecek parayla mevcut borçlarını da kapatacak olabilirsin. Hayır, borcun yoktur. Yeni bir yatırım yapacağız. Biz bunu finanse etmek için halka arz olduk da diyebilirsin. Bunların hepsi o izahnamede yazıyor. Daha da önemli demeyeyim ama bu kadar önemli başka bir belgede fiyat tespit raporu. Şimdi bir şirket halka arz olurken o şirketin halka arzına aracılık eden bir aracı kurum olması gerekiyor. İşte ülkemizde birçok SPK lisanslı aracı kurum var. Bu aracı kurumun yazdığı bir rapor var. O rapor da bu şirketin değeri ne? Bize bunu söylüyor. Fiyat tespit raporu. İşte tabii ki şirketin toplam 100 birim sermayesi varsa bunun tamamı kadar bir halka açıklık olmayacak. Bazı durumlarda %20, bazı durumlarda %30. Ama belli bir sayıda biz payın halka arz edildiğini görüyoruz. Şimdi o pay diyelim ki 100 bin adet pay halka arz edilecek. Hangi fiyattan? Çünkü siz o pay adediyle bu fiyatı çarpacaksınız ki şirketin bir değeri ortaya çıkacak. İşte bu şirketin o anda artık halka arz olduktan sonra bizim ona piyasa değeri diyeceğimiz değerle şirketin mevcut değerlemesi arasında bir paralellik olması gerekiyor. İşte bunun için fiyat tespit raporunda bizim daha önce bu yayınlarda konuştuğumuz bir değerleme yöntemi, 1, 2 değerleme yöntemi kullanılarak fiyat tespit ediliyor. Ondan sonra bu fiyat üzerinden halka arz gerçekleşiyor. Tabii ki bu fiyat bir aracı kurum tarafından çalışma gerçekleştiriliyor. Başka aracı kurumlarda bu fiyat tespitine ilişkin onlar da çalışmalarını yapıyorlar ve uygundur, düşük geldi, yüksek geldi gibi şeyler söylüyorlar.
Bu fiyat önemli mi? Peki ne kadar önemli?
Bu fiyat çok çok önemli çünkü şimdi siz bir mevcut ortaksanız, şirketteki hisselerinizi de satıyor olsanız, şirkete taze para da koyuyor olsanız bir birim hisseyi en yüksek fiyattan satmak istersiniz.
Dolayısıyla fiyatın yüksek olması önemli. Ama diğer taraftan şimdi bu halka arz dediğimiz mesele aslında bir alışveriş. Sen şirketteki hisselerinden satacaksın ya da şirket hisselerinden satacaksın. Birileri de alacak. Eğer fiyat çok çok yukarıdaysa yeterli talep gelmeyebilir. Onun için orada bir denge unsuru söz konusu olması lazım. Dolayısıyla bu fiyatın değerlemelerin doğru bir şekilde yapılıp fiyatın doğru yerde oluşması çok önemli. Şimdi bu fiyat eğer olması gerekenden yüksekse başka problemler çıkıyor, düşükse başka. Eğer yüksekse dediğim gibi yeterli talep gelmeyebilir. Ama düşük olursa bu son dönemlerde hep düşük olduğu algılanıyor yatırımcılar tarafından belli ki. Aslında bunun başka nedenleri var, az sonra konuşuruz. O zaman şirket hissedarları şunu diyorlar. Mesela şundan bahsediyorum. Diyelim ki 2 liradan halka arz gerçekleşti. Bakıyorsun her gün tavan tavan gidiyor hisse. 2 lira 20 kuruş olmuş bir sonraki gün. Bir sonraki gün 2,5 lira. Bir sonraki gün 10 gün 15 gün tavan yapıyor. Dolayısıyla sen 2 liradan halka arz ettiğin bir hisse senedi fiyatı 10 gün sonra bir bakıyorsun 4 liraya çıkmış. Bunun şirkete bir faydası var mı? Bunun şirkete ve şirketin ortaklarına bir faydası yok. O zaman şirket ortağı şunu düşünüyor. Ya kardeşim bunun madem 4 liradan piyasada alıcısı vardı, biz bunu niye 2 liradan halka arz ettik gibi bir durum söz konusu oluyor. Halbuki bunun aslında şu andaki bir halka arz çılgınlığıyla alakası var. Bunun mevcut değerlemelerle alakası yok. Neden bunu söylüyorum? Çünkü çok fazla yatırımcı halka arzlarda böyle bir teamül oluştu. Halka arz olduktan sonra sen buradan işte yeteri kadar hisse ya da istediğin kadar hisse aldığında bunu 10 gün tutarsan zaten paranı ikiye katlıyorsun gibi böyle bir algı oluştu. Şirketin temel değerlemelerinden bağımsız böyle tavan tavan gidiyor. Bu talep kaynaklı bir şey ve burada çok dikkatli olunması gerekiyor. Bu tavanlar çözüldüğü zaman sert aşağı gidiş gerçekleşebiliyor normal olarak. Çünkü şirketin daha önceden onaylanmış ve uzmanlar tarafından yapılmış çalışmalarla değeri 2 lirayken hisse başına atıyorum 4 liraya çıktığında haliyle bunun tekrar normale dönmesi gerekiyor. Çünkü normal değil, normali olsa en baştaki değerleme orada olurdu. Onun için burada bir anomali var. Burada biraz normalin dışında hareketler var. Bu da belki sermaye piyasalarımızın yeni yeni gelişmesi kaynaklı doğal bir süreç olarak görebiliriz.
Bir de halka arzın yöntemleri var tabii Emrah.
Şimdi halka arz gerçekleşirken burada aslında bizi yatırımcıyı ilgilendiren önemli şeylerden bir tanesi şu. Aslında teknik olarak gideceksek işte borsada satış var, talep toplama yöntemi var. Biliyorsun şimdi maçlarda bile kenarda billboardlarda vesaire reklamlarda şey geçiyor.
Şu şirket halka arz olacak, işte biz ülkeye bu kadar değer kattık, bundan sonra da bu kadar değer katacağız diye. O şirketler bu reklamları vererek halka arza olan talebi arttırmaya çalışıyorlar. Belli bir süre talep toplama yöntemiyle gittiğimizi düşünelim. Belli bir süre talep toplama süresi oluyor. Bunun hepsinin SPK'da süreleri var. O süre içerisinde diyelim ki 3 günde ilgili yatırımcılar bu şirketin paylarını almak için, halka arza katılmak için talepte bulunuyorlar. Burada belli bir fiyattan olabilir, belli bir fiyat aralığında olabilir. Diyelim ki belli bir fiyattan gerçekleşti. İşte o fiyattan ben bu şirkete ortak olacağım, bu hisseleri alacağım diye bir süre talep toplama gerçekleşiyor. Şimdi ondan sonra bu toplanan talep sonucunda bu hisselerin dağıtılması meselesi var. İşte o kadar çok kişi almak istiyor ki kime vereceksin? İşte orada da eşit dağıtım söz konusu olabilir, oransal dağıtım söz konusu olabilir. Eşit dağıtımda herkese 3 aşağı 5 yukarı eşit hisse adedi düşüyor. Talep için son zamanlarda çok yüksek olduğu için diyelim ki 100 birim hisse dağıtılacak. 50 kişi başvurdu, herkese 2 hisse düşüyor. Oransal dağıtım yönteminde ise senin bu halka arza gösterdiğin talep nispetinde hisse alman söz konusu oluyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Diyelim ki sen 100 lira koydun, bu kadarlık hisse alacağım dedi. Öbürü 1000 lira koydu, öbürü 10 bin lira koydu, öbürü 100 bin lira koydu. Herkes koyduğu oranda hisse alabiliyor. Diyelim ki çok fazla talep oldu ama tabii ki talebin hepsi karşılanmayacak, bir kısmı karşılanacak. Diyelim ki 100 birimlik talep oldu ama 10 birimlik satış olması gerekiyor. O zaman ne olacak? Herkese %10 düşecek. Şimdi ben 1000 liralık koyduysam bana 100 lira düşecek tabii. Öbürü 100 bin lira koyduysa işte onun %1'i ona 1000 lira düşecek. Oransal dağıtımda bu. Oransal dağıtımda şöyle bir sıkıntı oluyor genel borsamız için. Oraya çok fazla para koyup oradan çok fazla hisse almaya çalıştığı için insanlar piyasadaki likidite kuruyor. Gidiyor diğer hisselerini satıp oradan alıyor. Niye? Çünkü çok alsın ki tavan tavan gidecek ya, oradan para kazanacak. Yani bu değerlemelerden bağımsız bir şey. Ama diğer taraftan da tabii o parayı oraya bağladığı için bir süreliğine diğer alternatifleri, diğer fırsatları kaçırmış oluyor. Bir de bu halka arzda ilk halka arz gerçekleşirken belli gruplara belli tahsisatlar gerçekleştiriliyor. Yani diyor ki işte ben şu kadarını Türkiye'de mukim bireysel yatırımcılara %10 buraya vereceğim. İşte %20 yurt içi yerleşik kurumsal, yurt dışı yerleşik vesaire vesaire. Burada yurt içi yerleşik bireysel ve kurumsallar için minimum oranlar var SPK tebliğlerine göre. Onun altına düşemiyor. Onun dışında bir şey gerçekleştiriyor. Ondan sonra eğer Bu diyelim ki 100 liralık halka arzın 10'u oraya gitti, 20'si oraya gitti. Talebe göre aralarında geçiş gerçekleştirilebiliyor. Bir de çok teknik ama ondan sonra bir de bu şirketlere halka arz gerçekleştikten sonra ek satış imkanı veriliyor. O ek satış imkanı kapsamında da mesela son Astor'un halka arzı olmuştu. Orada ek satışta bireysellere değil de kurumsallara verildi. Onun için bireysellerin payı düşük gibi geldi vesaire. Böyle teknik meseleleri var bu halka arzın.
Emrah, bu hisselerin, halka arz olan hisselerin sürekli tavan tavan gitmesi meselesi de biraz enteresan ya. Bunu biraz daha konuş istiyorum aslında.
Ya şimdi orada çok önemli bir şey var. Belki konuya yabancı olan yatırımcılarımız için tavan ne demek onu söylemek lazım. Bir hissenin belli bir baz fiyatı var. Önceki günkü kapanış ile hesaplanıyor. Diyelim ki kapanış fiyatı. Tavan onun %10 üstü, taban onun %10 altı. Bunun üstüne çıkamıyor o gün içerisinde hisse senedi bizim borsamızda. Onun altına da düşemiyor o gün itibariyle. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Diyelim ki 5 lira bir hisse, 5,5 lira tavanı, 4,5 lira tabanı. Şimdi aslında fiyat dediğin şey ne? Alıcıyla satıcının almaya ve satmaya razı olduğu seviye. Şimdi kardeşim ben satıcı olarak 6 liradan satmak istiyorum. Piyasada da bunu 6 liradan almak isteyen var. Borsa diyor ki hayır. 5,5 bunu. Oradan alışveriş gerçekleştiremezsiniz. Ne yapacağız? Bir sonraki günü bekle. Niye? Çünkü kapanış tavandan olursa 5,5 liradan olursa bir sonraki günün tavanı ne olacak? Onun 0,55 üstü 6,05 olacak. O zaman alışveriş gerçekleşirse, o zaman da satan olmazsa daha yüksekten o zaman işte o ne oluyor? Tavan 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 böyle gidiyor. Şimdi o zaman da şöyle bir durum gerçekleşiyor. Şimdi halka arz oldu. Az önce dediğim gibi 5 lira, 5,5 lira tavan. Bunu ertesi gün hiç mi satacak kimse yok? Yani diyelim ki az önce söylediğim gibi 6,05 oldu. Oralardan kendi 2 gün önce almış, %20 karını etmiş. Tamam, belki birkaç tavan daha gidecek ama belki de gitmeyecek. Hiç satan kimse yok mu? Var. Sadece işte o sabah eşleşme seansında tavan olurken buradan alım gerçekleştirebilenler var. Mesela bu da soru işareti. Çünkü oradan almak eğer bir 7-8 tavan daha gidecekse çok avantajlı bir şey. Dolayısıyla aslında bu biraz oyuna dönmüş durumda. Bu normal değil. Yani bir şirketin halka arz olması, sonra 2 hafta içinde 2 katına çıkması fiyatının, sonra tekrar geri düşmesi, o arada birilerinin bu işlerden sadece fiyat hareketlerinden dolayı para kazanmaları normal bir şey değil. Buna SPK nasıl bir çözüm bulur bilmiyorum ama tavan tavan meselesinden de nemalanan, hızlı emir gönderip o sabah seansında orada az da olsa alışverişi gerçekleştirip ertesi günkü tavanlardan, çünkü niye bunu söylüyorum? Sen halka arza katıldığında eşit dağıtımda zaten azıcık hisse alıyorsun.
Sonra daha fazla hisse alma fırsatını sana ne veriyor? İşte o sabah eşleşmede daha önce emir gönderip bunu alıp daha önce şimdi satmaya karar verenden hisse alabilirsen ancak bundan nemalanıyorsun. Dolayısıyla bu tavan tavan meselesinde ayrıca konuşulması gerekiyor.
Evet, genel olarak konuyu topladık gibi gözüküyor. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı Emrah?
Şimdi halka arz olmak çok önemli. Ben ne kadar çok şirket halka arz olursa o kadar mutlu olurum. Sermaye piyasalarında faaliyet gösteren, buralarda yazan çizen biri olarak. Ama tabii bunda çok dikkatli bir furyaya dönüşüp sonradan da yatırımcıların mağdur olmaması lazım. Neden mutlu olurum? Hem yatırımcı tabanının artması ve bu bilincin artması beni mutlu eder. Hem de şu çok önemli. Şirketler halka arz olduklarında belli yükümlülüklerle donatılıyorlar. Yani şimdi sen halka arz olurken bir kere bütün defterlerini, bütün içini açmış oluyorsun. Bağımsız denetime tabi oluyorsun. Belli özel durumlarda, belli önemli şeylerde açıklama yapmak zorundasın. İşte kapı açıklamalar vesaire. Dolayısıyla aslında bir miktar şirketlerimizin ve sektörlerimizin şeffaflaşması anlamında da önemli. Hem de şirketlerin ucuz kaynağı ya da yatırımlar için daha fazla kaynağa erişmeleri için. Çünkü biliyorsun eğer borç alsa faiz ödeyecek vesaire ama burada öyle bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla şirketler için avantajları olan ama bir taraftan da yükümlülükler getiren bir uygulama. Ama halka arzların devam etmesi önemli. 2022'de yanlış hatırlamıyorsam 40'a yakın halka arz oldu. 2023'te de bunların olacağı bekleniyor. Doğru denetimle, doğru yönlendirmeyle, doğru kurguyla sermaye piyasalarının gelişmesi için halka arzların devam etmesi önemli.
Evet, toplumsal mesajımızı da verdiğimize göre bu haftayı sonlandırıyoruz.
Evet.
Ağzına sağlık. Çok teşekkürler Emrah.
Ben teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Haftaya yatırım fonlarını anlatma niyetimiz var. Şimdiden müjdesini verelim.
<laughs> Teşekkürler. Görüşürüz.